Arkadaşlar şöyle güzel bir soruyu sizler için çözmeye çalışalım. Doğal sayılar kümesi üzerinde kutu işlemi içinde x yazarsa x artı bir olarak tanımlanmış. Örneğin altı yüz doksan dokuz deyip üçü kutu içine alırsak üçü bir arttırmışız. Burası altı bin dokuz yüz doksan dört olmuş. altmış dokuzun yanında kutu içinde doksan üç varsa doksan üçü bir arttırmışız. Yine burası altı bin dokuz yüz doksan dört olmuş. Ama burada kutunun içinde doksan dokuzu alırsak doksan dokuzu bir arttırmışız. altı bin dokuz yüz doksan üçümüz altmış bir bin üçe dönüşmüş. Örnekleri verilmiş. Buna göre x iki basamaklı doğal sayısı için iki kutu içinde yüz yirmi üç artı yedi kutu içinde x bir işleminin sonucu beş basamaklı bir doğal sayı ise x'in alabileceği kaç farklı değer vardır diye sorulmuş arkadaşlar. Öncelikle şu iki kutu içinde yüz yirmi üç hesaplayalım. yüz yirmi üçü bir arttırdık. Burası bize kaçı vermiş oldu? iki bin yüz yirmi dördü verdi. Buradaki x sayısının iki basamaklı bir sayı olduğu söylenmiş. Örneğin bizim x'imiz A B olsun. A B'yi bir arttıralım. A B'nin bir artmış hali de mesela C D olsun arkadaşlar. Buradaki C D'miz dönüşümü sağlamış olacak. yedi C D kaç gelecek buraya? bir gelmiş olacak. Bunları topladığımızda beş basamaklı bir sayı elde etmek istiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada beş basamaklı en küçük sayımızın kaç olduğunu biliyoruz. on bin olduğunu biliyoruz. Ben diyorum ki en azından biz burada on bini yakalamak için iki bin yüz yirmi dörde kaç eklemeliyiz? Buna bir bakalım. on binden iki bin yüz yirmi dördü çıkartırsak buradaki sayımızı aslında yakalayabiliriz. on bin eksi iki bin yüz yirmi dört bize neyi verecektir? Ee, yedi bin sekiz yüz yetmiş altıyı vermiş olacaktır. Yani biz iki bin yüz yirmi dörde en azından yedi bin sekiz yüz yetmiş altı eklersek beş basamaklı bir sayı elde etmiş oluyoruz. Ama bizim şuradaki birler basamağımız kaç olacak? bir olacak. O zaman buradaki yedi bin sekiz yüz yetmiş altıdan büyük ama birler basamağında bir olan sayıları düşünebiliriz. Bu durumda biz zaten on binden büyük sayılar elde etmiş oluruz. Kaç olabilir en küçük sayımız? yedi bin sekiz yüz yetmiş altıdan büyük ama birler basamağında bir olan yedi bin sekiz yüz seksen bir olabilir. yedi bin sekiz yüz doksan bir olabilir. Böyle böyle gidersek arkadaşlar yani kaç gelir mesela? yedi bin dokuz yüz bir gelir. Böyle böyle gittik. Şu ortadaki sayımızı değiştiriyoruz aslında. seksen sekiz olur, seksen dokuz olur. Böyle böyle doksan dokuza kadar gidebiliriz. yedi bin dokuz yüz doksan bir olur. Dikkat ediyorsanız burada seksen sekizden doksan dokuza kadar sayılar elde ettik. Bunlar bizim x'imizin bir fazlası olan, yani A B artı bir olan sayılardı. Dolayısıyla x'imizi yani A B artı birimizi seksen sekiz gibi düşünürsek x'imizin alabileceği en küçük değeri seksen yedi buluruz. Bir sonraki seksen sekiz olur. Böyle böyle x artı biri doksan dokuz yapmak için x'imize en büyük demek ki kaç verebiliriz arkadaşlar? doksan sekiz verebiliriz. doksan sekiz eksi seksen yedi on bir yapar. Terim sayısı bulduğumuz için bir ekleriz. on iki farklı değeri yakalamış oluruz arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz husus x'imiz iki basamaklı. Buradaki toplamın da biz en azından beş basamak, yani buradaki toplamın da beş basamaklı olmasını istiyoruz. Peki burada iki basamaklı en büyük sayımızı düşünürsek doksan dokuz. Yani bizim sayımız şu olsaydı iki bin yüz yirmi dört artı yedi kutu içinde doksan dokuz, burası yine bir olsaydı. Bu doksan dokuz kaça dönüşmüş olurdu? yüze. Yani burası aslında Ne olurdu arkadaşlar? yetmiş bir bin bire dönüşürdü. E, yetmiş bir bin bir ile iki bin yüz yirmi dördü toplayınca yine beş basamaklı bir sayı elde etmiş olurduk. Yani demek ki bu da bizim istediğimiz şartları sağlardı. X'imiz iki basamaklı, bir ekledik, topladık, yine beş basamaklı bir sayı elde ettik. Demek ki biz x'imize doksan dokuzda verebilirmişiz. bir ekleyince üç basamaklı bir sayı olsa da bizden istenenleri sağlamış olurdu. Ama bundan sonra daha da büyütemeyiz. Çünkü x iki basamaklı olacak. X'e yüz veremeyiz. yüz bir falan getiremeyiz. Ama x'e doksan dokuz verdiğimizde de istediğimiz durum sağlanmış olur. Bir değer de buradan gelir. on iki değer bulmuştuk. Bir değer daha bulduk. Toplamda x'in alabileceği on üç farklı değer olduğunu göstermiş olduk. Arkadaşlar bence güzel farklı bir soru. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur.